Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapacağız. Bu modelin fıstıklısını da yaptım ben daha önce. Kipriklisini de yaptım. Bir de böyle iğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş haliyle ben sizlere paylaşmak istedim. Farklı bir fıstık yaparak, hani fıstık oyası yapamayan arkadaşlarım için özellikle ben bunu paylaştım. Bu da fıstık oyasını aratmayan bir model oldu diye düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle de bakarsanız güzel bir model oldu. Üçüncüsünü de sizlerle yapıp arkadaşlar ütüleyip tekrar sizlerle paylaşacağım. Hemen sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. Oyamızın dediğim gibi yapılmışı, yapım aşaması gayet kolay, gayet basit bir yapılışı var. Özellikle fıstık kısmı, motif kısmı sizleri hiç yormayacak. Şimdi yazmamızın iki e, kenarının tığ battısını yaptık. İki zincir çekerek kenarını kıvırdık. İlk tığ battığımızdan girdik, sık iğne ile kapattık. Şöyle orta boy bir tane örümcek yapıyoruz kızlar. Şöyle tuttuğumuzda dördüncü tığ battığımızın üzerine denk gelecek şekilde, ne uzun olsun ne kısa olsun. Orta boy bir tane örümceğimi yaptım. Tığımın üzerine ipimi bir, iki, üç, dört defa aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battımdan giriyorum. Doğru mu yapıyorum kızlar? Evet. Dördüncü tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak uzun bir trabzan yaptık. Bir zincir çekiyorum. Yapmış olduğum trabzanın altından girdim. Sık iğne yaptım. Bir oldu. Hemen devamında ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne, dördüncü sık iğne, beşinci sık iğne, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane beşli trabzanımın üzerine dokuz tane sık iğne yaptım. Altı, onuncusunu aynı tığ battının içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın kızlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Tığıma ipimi aldım. Şöyle hemen dibindekini saymıyoruz kızlar. Bakın şu ilk dibindekini saymayacağız. Ondan sonrasını bir, iki, üçüncü tığ battımdan giriyorum. iki, iki çıktım. Bu birinci kafesimiz. bir, iki tane zincir çektim. İpimi tığıma bir kere aldım. bir, iki, üçüncü tığ battımdan girip sık iğne ile kapatıyorum. Özür dilerim, iki, iki çıkıyorum. bir, iki zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. bir, iki, üçüncü, yani ilk başta yaptığımız sık iğneden girdim. Önce iki, sonra iki çıktım. dokuz tane sık iğnemin üzerine üç tane kafes yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın düzünü döndürüyorum. Biraz parmağıma ip almak istiyorum.
altı tane zincir çektim. Tekrar tığıma ipimi bir kere aldım. Şöyle yaptığım ikili trabzanın tam tepesinden girdim. iki, iki çıktım. Kafesin üzerine bir tane daha kafes yaptık. bir, iki zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki ikili trabzanın tam tepesinden girdim. iki, iki çıktım yine. Bakın iki kafesimin üzerine iki tane kafes yaptım. bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Şimdi şu dönüşte altı tane zincir çek, zincir çekmiştik. Onun bir, iki tanesi yukarıda kalacak. Üçüncü zincirden giriyorum kızlar. Girdim. iki, iki çıktım ve üçüncü kafesimizi de tamamladık bakın. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Yine bir önceki yaptığım örümcekle aynı boyda olacak şekilde bir örümcek yaptım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Oyamızın kafes kısmını yaptık. Hiç boşluk bırakmadan bir zincir çekiyorum. Yine aynı boyda bir örümcek yapıyorum kızlar. Bakın şöyle tuttuğumuzda dördüncü tığ battığımızın üzerine denk gelecek şekilde. Tığıma ipimi bir, iki, üç, dört defa aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak çıktım. Bir zincir çektim. Hemen yaptığım trabzana tekrar girdim. dokuz tane zincir, dokuz tane sık iğne yapacağız. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğnemi yaptım. Aynı tığ battının içerisine girip sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Tığıma ipimi aldım. Yine sayıyoruz kızlar. Dibindeki ilk birinci sık iğne değil. Bakın şu değil dönüş yaptığımız. Onun yanındaki bir, iki, üçüncü sık iğneden girdim. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki zincir çektim. İpimi bir defa aldım. bir, iki, üçüncü sık iğnemden giriyorum. iki, iki çıktım. bir, iki zincir çektim. İpimi bir defa aldım. bir, iki, üçüncü yani ilk başta yaptığımız tepedeki ilk sık iğneden girdim. iki, iki çıktım. üç tane kafesimizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Döndürdüm oyamı. Tığıma ipimi yine bir defa aldım. İkili trabzanın tepesinden girdim. İki seferde çıktım. bir, iki zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki ikili trabzanımın tepesinden girdim. İki seferde çıktım. bir, iki zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Yine bir, iki, şöyle üçüncü sık iğne, üçüncü zincirimden giriyorum. iki, iki çıktım kızlar. Bakın. Bir zincir çekip tekrar örümceğimizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü tığ battığından girip kapatıyorum. Bu şekilde yazmamızın dört etrafını döndüreceğiz kızlar.
Ben burada artık yeşilim ipimi keseceğim. Örümceklerimiz çok büyük olmasın. Şöyle dördüncü tığ battığımızın üzerine gelecek şekilde olursa çok güzel durur. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere oyamızın çimen kısmını. Bu şekilde yazmamızın dört etrafını tamamlayacağız arkadaşlar. Sayılarımız eşit olursa modelimiz çok güzel olur. Hemen pembem alıyorum. Güzel bir fıstık oyasının yerine fıstık yapamayan arkadaşlarıma daha doğrusu bu modeli de tavsiye ederim. Tığıma ipimi sabitledim. Şimdi şuradan baştan başlayacağız. Birinci kafesimizden bakın. Hemen sık iğnenin üstündeki kafesten girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çektim kızlar. Bu zincirleri çok az bir gevşek yapın. Çok az, yani çok fazla gevşek yapmayın ki şu e, tığımız rahatlıkla girebilsin. Tığımdaki birinci ilmeğim. Hemen dibindeki ilk zincirin, şöyle ben göremiyorum, inşallah göreceğim. İlk zincirin içinden girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım. Bakın iki oldu. Sıradaki zincirden giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, üç oldu. Sıradaki zincirimden girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, dört oldu. Sıradaki zincirimden girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, beş oldu. Sıradaki zincirimin içinden giriyorum, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, altı oldu. Sıradaki zincirimden girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, yedi oldu. Sıradaki zincirimden girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, sekiz oldu. dokuz, on, on bir, on iki, bir de dibindeki ilk sabitlediğimize girebilirseniz girin kızlar, giremezseniz önemli değil. Girdim, aldım, on üç oldu. on üç tane tığımın üzerine her zincirin içerisine girerek on üç tane ilmek aldım. Şimdi hepsini birden yavaşça telini kaçırmadan çektim. Bakın. Burayı tepede sıkı bir şekilde kapatıyorum. Elinizden geldiği kadar sıkı yapın. Kapattım. Aynı yuvanın içerisine, kendi kafesinin içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım ve birinci oya motifimizi yaptık. Hemen sıradaki kafese giriyorum. Bakın girdim, kapattım. Bir tane daha sık iğne yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. <coughs> Özür dilerim. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane yine zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim. Hemen sıradaki zincirimin içinden girdim. İkinci ilmeğimi aldım. <clears throat> Sıradaki zincirimin içinden girdim. Üçüncü ilmeği.
Dördüncü ilmeğim, beşinci ilmeğim. Bu şekilde yaparsanız kızlar ilmekler tepeye doğru sıyrılmaz. Fıstık yapmanız daha kolay olur. Çünkü çoğu takipçim fıstık yapamadıklarından yakınıyorlar. Ben de sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. İnşallah bu modelimi de beğenirsiniz. Kullanmak istersiniz yazmalarınızda kızlar. Hemen son zincirimin de içerisinden girdim. on üçüncü ilmeğimi aldım. Hepsini birden çekiyorum. Bakın. Sıkı bir şekilde kapattım. Aynı yuvanın kendi kafesinin içerisine girdim. Sık iğne ile kapatıyorum. İkincisini de tamamladık kızlar. Sıradaki üçüncü kafesime geçtim. Sık iğne ile kapattım. Aynı kafesin içerisine bir tane daha sık iğne yaptım. Şimdi bu şekilde devam edip gideceğiz arkadaşlar. Ben şu son ikisini de tamamlayacağım. Devamını birlikte yapacağız. Evet kızlar, ben sonuncu motifime geçtim. Böyle bunu da sizlerle birlikte tamamlamak, tamamlamak istedim. Yarıya gelince hemen çok fazla vaktinizi almayayım diye epey bir yarısını yaptım ben. Böyle on üç tane zincir çektik. on üç zincirimizin her zincirimizin içerisine girerek tığımızın üzerine ilmek alıyoruz kızlar. Son zincirimin de içine giriyorum. İlmeğimi aldım. Bakın bu şekilde. Hepsini birden çektim. Telini kaçırmadan dikkatli bir şekilde çekiyorum. Tepede kapattım. Aynı kafesin kendi kafesinin içerisine girip sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane de zincir çektim. İpimizi koparıyoruz kızlar. Evet, bir de şurada başlangıç iplerim vardı. Ben hemen onları da temizleyeceğim. Güzel bir de ütüleyip geliyorum. Evet kızlar, oyamızı tamamladık. Güzel bir de ütüledim. Gerçekten çok şahane durdu. Çok güzel bir tığ oyası modeli oldu. Böyle ütüleyince daha da bir kendini belli etti. Ben çok beğendim kızlar. Gerçekten zevkle yapılabilecek tam bir çeyizlik tığ oyası modeli oldu. İnşallah sizler de benimle aynı fikirde olursunuz. Ve bu güzel tığ oyası modelini güzel yazmalarınızda değerlendirmek istersiniz hanımlar. Modelimiz bu şekilde. İnşallah beğenmişsiniz.